Merhaba arkadaşlar. Şu an benim ikinci videom. Şu an havuzda doğduk da. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şu an köy çalışıyor. Tabii ki de yatak da yapacağız. Yavaş yavaş yapacağız. Yoksa arkadaşlar biraz şey olabilir. Tahtaları kıralım ki şey yapalım. Balta yapalım. Çalışma masası falan yaparız bunlardan. Hadi. Şu sarmaşıklar da düşüyor. Hemen gidelim arkadaşlar. Şunu ilk önce bir çevirelim. Bu arada benim insanım biraz küçük. Küçük insan yaptım biraz. Şunu biraz şu alalım mobizeni. Ya şuradan bir çalışma masası. Sonradan çıkalım. Masamızı koyalım. Yapalım. 8 tane yeter galiba. Arkadaşlar sonra bir tane sandık yapalım. Sonra kılıç yaparız ya. Ya arkadaşlar şey yapalım bunlarla. Şey kazarız ya da ilk önce bir kılıç yapalım. Şundan da yapalım. Aa, yapamadık. Şundan da yapalım. Son kez şundan da yapalım. Aa, tamamdır, artık baltamız falan var. Sonra taş, kılıç falan yapacağız arkadaşlar. Bu arada beni tanıyorsunuz, ben yeni kanal açtım. Şu an yeni dün açtım kanalı. Şuraya gidelim arkadaşlar, yemek yememiz de gerekiyor. Çünkü arkadaşlar bir tane dün kuzenim gelmişti. Orada videomuzu mutlaka izleyin. O bana öğretmişti dün akşam saatlerinde. Burada pandayları falan var. Bambu falan topladığımızda onlara yedirebiliriz. Panda diyorum, şurada bir tane ayı varmış arkadaşlar. Panda da olabilir. Evet panda arkadaşlar. Hadi yes. Arkadaşlar balta da artık baltamız olduğu için artık da çok fazla yapabiliyoruz. Buraya sonra gireriz. Şurada taşlar falan vardı.
Kazalım direkt. Arkadaşlar madense arkadaşlar şey yapabiliriz. Madense kırarız da maden değilse. Ya da kıralım arkadaşlar ya. Şöyle kıralım. Hadi hadi ya. Ha, kömürleri de kıralım. Kendimize de bir ev yapacağız arkadaşlar maalesef. Yatak yapamadık da artık orada kalırız. Arkadaşlar şimdi taş kıralım. Hadi ya. Arkadaşlar şu an benim hiç abonem yok galiba. Ben bakmadım. Bu sırada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar geri kalanını da mesela şey yapabiliriz. Bağlanıp video çekebiliriz arkadaşlar. Sakın o videoları da kaçırmayın. Çekebiliriz. Yani çekeceğim demedim de çekebiliriz yani. Ben öyle bağlanmayı falan seviyorum. Arkadaşlar yeni kazma yapmamız gerekiyor da. Ay canım azaldı biraz. Bizim koyuna ihtiyacımız var da. Şurada koyun mu? Yok pandaymış arkadaşlar, bakın ben size dedim. Pandaylar falan var dedim. Kardeşim bugün Minecraft oynamış. Arkadaşlar şu an kırıp da yapabiliriz. Arkadaşlar galiba misafirler geldi de. İyice bir eve girsin, ondan sonra videoyu kapatabilirim. Bugün bayram olduğu için. Hadi yahu. Arkadaşlar kumda kazalım isterseniz. Cam yaparız evet. Şöyle.
Hemen kıralım şunları. Bu blokmuş. Bu kadar kum yeter bence. Şunlar. Şu taraflara gidelim. Arkadaşlar bir sürü de panda ayısı var ya. Arkadaşlar şu an zil çaldı. Kapı zilimiz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Hepinize bay bay. Yarın diğer videomuz gelecek.